Amazon'da kendi ürettiğin ürünleri tüm dünyayı nasıl sıfır maliyetle satabilirsin, bu video sonuna kadar izle. İlk önce bu yazılımın içerisine geliyoruz ve Redbubble'da mı, Amazon'da mı ya da Etsy'de mi satacağımızı bulmaya çalışıyoruz. Buradaki senaryoda biz Amazon üzerinden gidiyoruz. Bundan sonraki süreçte hangi markette satacağımızı, ne satacağımızı ve diğer ayarları yaptıktan sonra arama butonuna basıyoruz. Ben şu an sizler için şu an Amazon'da en çok satan ürünü buldum. Açıklamaları ve bütün bilgileri burada mevcut. Tek yapmamız gereken buradaki Amazon butonuna tıklamak. Ürünümüz karşımızda. Gerçekten şu basit tasarımla ne kadar para kazanabiliriz? Yani gerçekten sadece şu başlığı yazıp buraya bir tişörtün üzerine tasarım kopyaladığımızda Amazon bize bir ay içerisinde ne kadar para kazandırıyor? Hadi gelin hep beraber bakalım. Bunun için özel bir yazılımım var. Buraya tıklıyorum ve saniyeler içerisinde bana ne kadar satış yaptığını gösteriyor. Ve buradan şu ürüne baktığımızda bu ay içerisinde ne kadar bir para kazandırdığına gelin hep beraber bakalım. Bize kazandırmış olduğu parayı şurada aylık yetmiş bir bin dolar olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Tek yapmamız gereken burada ve bunun gibi gözüken bütün tasarımların benzerlerini yaparak Amazon'da listelemek. Ayrıca bu süreçle uğraşmak istemiyorsanız Turkolister'da bu yapılmış tasarımı Etsy'de de satabilirsiniz. Sadece bir klikte. Eğer sen de böyle daha çok içeriğe sahip olmak ve böyle satan ürünleri görmek istiyorsan profilimdeki linke tıklayarak ürünleri ücretsiz olarak alabilirsin.